Hududu geçecek bu.
Gel bakayım arkadaş. Kim bilir ne altlar karıştırdın nasıl sıvışıyorsun, gel.
Ha, hemen mi geçiyor?
He hemen. Haber misin lan sen? Cenderme keklik gibi avlasın mı bizi? Geceyi bekleyeceğiz. Sabaha Suriye'desin. Arapçan vardır inşallah.
Hı.
Öğreneceksin. El mecbur öğreneceksin. Gelene geçene ehlen ve sehlen der durursun.
Ramazan kaç gündür ortada yoktu komutan bey. Sıra kadem bastıydı. Ama ben öğrendim. Zorla alıkolunuyormuş.
Öyle mi? Nerede?
Çiftlikte.
Kim alıkoymuş?
Kim olacak erenler? Güllü.
Serap Hanım mı? O böyle bir şey yapmaz.
Yapmış diyorum size.
Sen nereden aldın bu malumatı?
Emin bir yerden.
Bu kadar saçmalık kafi. Boşa meşgul etme bizi. Bak yalan ihbardan içeri atarım ha.
Vallahi yalan demiyorum. Esra. Ben vatandaş olarak vazifemi yapıyorum. Siz de yapın vazifenizi. Beni dinlemeye mecbursunuz. Ya dediklerim doğruysa?
Hadi çabuk olun biraz. Acele edin. Misafirler neredeyse gelecek. Bak bu çatal bıçakları doğru düzgün yerleştir, tamam mı? Tamam hanımım, tamam. Ne yapıyorsun Allah aşkına? Ben kaç kere söyledim bu bıçakların keskin yüzü içeri gelecek. Rezil mi etmek istiyorsun beni?
Gülizar.
Sanki daha önce tahta kaşıkla yiyen kendi değil. Haspam.
Kız sus. Gene başımızı derde mi sokacak? Ne diyorsa onu yap.
Ben ne yapacağım? Ben ne yapacağım?
Ya sen ne yapıyorsun böyle ayağımın altına? Hadi bakayım eve.
Hadi yürü.
Hah, Serap Hanım, Zekai Beyler geliyor. Ben onları bir karşılayayım.
Merhaba.
Hoş geldiniz. Erken gelmenize çok sevindim. Belki biraz heyecanım yatışır.
Böyle bir günde seni yalnız mı bırakacaktık?
Çok teşekkürler, çok mersi.
Yalnız bir muamma karşısındayız. Bakalım bu gece Zekai'nin akıbeti ne olacak? Bir C H P'li olarak Demokrat Parti'nin yemeğinde belki yeniden...
Paşazade, Türk inkılaplarının sıkı bir savunucusuyum ben. Partimin bayrağından nasıl ayrılırım? Mantıklı olalım lütfen. Hı?
Allah aşkına kuzum. Sizin Zekai'yi kızdırmaktan başka işiniz yok mu?
Merhaba.
Zekai, sen Muzaffer'in çok yakın arkadaşıydın. Senin desteğin benim için çok önemli.
O konuda vicdanım rahat, merak etme. Yalnız bu durumu C H P'lilere nasıl anlatacağım onu bilmiyorum.
Merak etme, bu toplantıdan sonra aklında C H P diye bir şey kalmayacak.
Paşazade.
Ay, inşallah bir aksilik çıkmaz.
Bu kadar heyecana hacet yok şekerim. Bence mükemmel bir davet olacak. Aa, e bu jandarma niye geldi?
İyi günler Serap Hanım.
Buyurun.
Davetiniz var herhalde.
Evet, mühim bir davet. Neyle ilgiliydi? Hamza'yla mı?
Hakkınızda ihbar var.
Ne ihbarı?
Ramazan'ı zorla çiftlikte alıkoyduğunuza dair. Böyle bir şey var mı?
Böyle bir şey niye yapayım? Çok saçma. Belli ki bir densizin ihbarı. Ayrıca siz böyle her duyduğunuz ihbarla kapımıza dayanacaksanız işimiz var.
Dur hele, nereye gidiyorsun?
Ağrıma gidiyor.
Höst, sen karışma. Sadece kendine değil, hepimizi okkanın altına sokacaksın canım.
Bu iş çocuk oyuncağı değil Serap Hanım. Adam kaçırma ciddi bir suçtur. Şimdi müsaade ederseniz çiftlikte arama yapacağım.
Benim sözüme niçin itimat edilmiyor?
Ben görevimi yapmak zorundayım.
Görevinizi iyi yapıyor olsaydınız katilleri elinizden kaçırmazdınız.
Serap Hanım'ın böyle bir olaya karışması kabil değil.
Abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.